Benimle birlikte ailenin çok severek yediği somon buğulama tarifini paylaşacağım sizinle. Özellikle çocuklarınız için değişik bir seçenek olabilir bu. Kullandığım malzemeler: mantar, bir adet soğan, iki adet biber, bir diş ya da iki diş sarımsak, üç dört parça somon balığı, iki üç yemek kaşığı kadar krema kullanıyorum. Ee, özellikle çok yoğun bir krema olmasına gerek yok. bir yemek kaşığı salça, İsteğe bağlı maydanoz ya da kişniş. Soğanları ilk önce ince ince doğruyoruz. Sarımsakları da aynı şekilde doğramayı tercih ediyorum ben rendelemek yerine. Biberi de içindeki çekirdeklerini temizledikten sonra ince ince doğruyoruz. Önceden kızdırdığımız zeytinyağının içerisine sarımsak, biber ve soğanı atıp biraz karıştırıyoruz. Sonrasında salçasını ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Soğan ve biberler diriliğini kaybettikten sonra biraz bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Eğer kuru olduysa üzerine biraz daha zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Somonları yerleştirmek için soğan ve sarımsak biber karışımını kenara itiyoruz. Ortaya somonları yerleştiriyoruz. Sonrasında ise kenardaki karışımları somonun üzerine ilave ediyoruz ki e, tadı onlara da geçsin diye. Üzerine bir çay bardağı kadar sıcak su ilave ediyoruz. Somon pişerken yıkadığımız mantarları dörde bölüyoruz. E, mantar çünkü çok çabuk pişiyor. O yüzden en son ekliyorum mantarları ki e, çok diriliğini kaybetmesin diye. Ben onları biraz e, daha az pişmiş seviyorum çünkü. Tencerenin kapağını kapatıp mantarlar biraz pişene kadar bir on dakika kadar bekliyoruz. Kremayı direkt yemeğin üzerine koymuyorum çünkü kesiliyor o zaman. Biraz yemekten birkaç kaşık e, onun suyundan alıp kremayla karıştırıp ılıtıyorum. Ondan sonra yemeğin üzerine ekliyorum. Bu yemeğe kişniş çok yakışıyor. Eğer kişniş sevmiyorsanız maydanoz ekleyebilirsiniz. Ben yanında püreyle servis etmeyi seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Umarım siz de bizim gibi çok beğenir ve afiyetle yersiniz. Bizi hatırlarsınız.